Medikal estetik hekimi Doktor Osman Nuri Şenbayram bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli hocam, dostum, arkadaşım, seni programımda yine konuk etmekten gurur duyuyorum, keyif duyuyorum arkadaşım.
Teşekkür ediyorum bu güzel sözcüklerin için. Ben teşekkür ediyorum Özgür Hocam.
Çünkü işini, sadece işini yapan, hastasına kıyasıya güzellikler veren değerli bir kardeşimsin, değerli bir arkadaşımsın.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Siz de aynen.
Her şeyin yeniliklerini, iyiliklerini, güzelliklerini ve alıp sadece yoğun bir şekilde hekimlik yapıyorsun. Seni tebrik ediyorum, takdir ediyorum kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel sözcüklerin için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi bu çalışmaların arasında biliyorum ki sen kolajen artırıcı dolguyu çok kullanıyorsun. Severek kullanıyorsun. Hatta bu dolgunun ilk piyasaya çıktığı andan itibaren inanarak bu markanın, bu molekülün, üretim zincirinin hepsine güvenerek ilk günden beri sırtlandım. Buraya kadar da getirdin. Çok da yol kat edildi. Önce kolajen artırıcı dolgu ne demek? Bunu anlatır mısın? Ve bu hikayeyi, bu materyalin, bu bebeğin doğumundan itibaren bize de kısaca özetlemeni isteyeceğim. Nedir kolajen artırıcı dolgu?
Tabii ki. Şimdi kolajen arttırıcı dolgu, kalsiyum hidroksiapatit dediğimiz kalsiyum ve fosfat iyonlarından oluşan mikro partiküller şeklinde bir ürün. Bu tabii daha şimdiye kadar hep kullandığımız ürünler daha çok hyaluronik asit içerikli ürünlerde. Ama bunlar yeni nesil dolgular, işte yarı kalıcı dolgu dediğimiz yeni nesil dolgular. Bunların birçok avantajları var ama işte kristal dolgu olarak söylenebiliyor, işte kemik tozu dolgusu olarak, mineral dolgu olarak bu şekilde kalıcılığı fazla olan, çok yoğun kullanılan yeni nesil bir dolgu.
Şimdi dolgu deyince bizim aklımıza hemen Neslihan Hocam yanakları kocaman dolu, dudakları dolu, çenesi böyle uzamış, hyaluronik asitler ile hep anılan o iri yüzleri oluşturan dolgular geliyor.
Evet.
Bu dolgu biraz farklı.
Evet.
Kişinin kendi fotoğrafını çok değiştirmiyor.
Doğru.
Ama o fotoğraf eski fotoğraflara dönüyor. Gençlik yıllarına götürüyor. Eksilen kolajenin yerine kolajeni arttırdığı için kolajen veriyor.
Evet.
Bunun hikayesini anlat bize.
Evet. Şimdi tabii burada bu dolgunun birçok özelliği var. Bir defa hacim arttırıcı etkisi var ama bizim daha çok bundan beklediğimiz kolajenin arttırması. Yani hepimiz yaşlandıkça ne oluyor? Kemik yapımız daha küçülüyor. Deri altındaki yağ dokumuz azalıyor. Ondan sonra bu yağ petleri aşağı doğru iniyor. Ondan işte buldoklarımız oluşuyor. Nazolabiallerimiz daha derinleşiyor. Cildin kalitesi, elastikiyeti, ciltteki işte kolajen miktarı, hyaluronik asit miktarı bunlar sürekli azalıyor zamanla. Biz bu kalsiyum hidroksiapatit dediğimiz kolajen arttırıcı dolguyu uyguladıktan sonra hacimden çok cildi daha Germesi için, cildin hatlarını daha düzgün oluşturması için ve zamanla güzelleşen bir etki elde ediyoruz. Yani genelde uyguladıktan işte 28 gün, bir ay sonra bunun etkisi daha güzel oluyor. Ama ilk yaptığımız andan itibaren o etkiyi görebiliyoruz. Ama dediğim gibi yani bunun daha çok orada hacimden çok yüzü daha gererek hatlarını belirgin hale getirmesiyle etkili oluyor.
Peki siz bu dolguyu hangi bölgelerde kullanıyorsunuz? Hangi bölgelerde en iyi sonuçlar alıyorsunuz? Anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi aslında bu dolgu birçok yerde kullanılır. Yani yüzde kullanılır. Yüzde işte zigoma dediğimiz bölgede kullanabiliyoruz. Jawline hattını oluşturmak için kullanıyoruz. Çene hattında kullanıyoruz. Özellikle bizim için zor olan bölgeler boyun, dekolte, ellerde.
Boyun, boyun.
Zaten bir insanın yaşını öğrenebilmek için <laughs> en doğrusu evet biraz boyuna ve ellerine bakmak lazım.
Azıcık biraz boynuna bakacaksın. <laughs>
Burada rahatlıkla kullanabiliyoruz. Yani bunların kulağı aslında birçok yerde kullanılır. Vücudun birçok yerinde kullanılır. Zaten sadece estetikte değil, diş hekimliğinde, ortopedide, kemik tozu birçok yerde kullanılıyor. Kullanılmadığı bölgeler genelde dudak bölgesinde kullanmıyoruz. Bir de göz altında kullanmıyoruz. Diğer bölgelerde ve hemen hemen bütün yaşta, yani ileri yaşta tabii daha rahat kullanıyoruz bunu ama bunun bir yaş sınırı olmaksızın hem yaş olarak hem kullanma alanı olarak çok geniş bir alana hitap ediyor.
Bunun kullanım süresi ne kadar? Yani dolguyu uyguladın, bahsettiğin gibi dudak ve göz altının dışında her yere kullanabiliyorsun.
Evet.
Her yerde, orada da kullanılabilir ama onların dokusunun inceliğinden dolayı sancıları var.
Evet.
Dikkat etmek lazım. Ancak bunun dışındaki her yere uyguladın.
Evet.
Ne kadar sürüyor etkisi ve bu etki ne şekilde gözümüze görünüyor?
Evet. Şimdi dediğim gibi hyaluronik asitler hep onlar çok yoğun bir şekilde kullanılır. Bunların ömürleri daha kısa. Genelde 8 ile 12 ay arasında. Ama kolajen artırıcı dolguların hem miktarı fazladır. Yani hyaluronik asitler genelde 1 ml'dir. Kolajen artırıcı dolgular 1,5 ml'dir. Hatta biz bunu dilüye ederek daha fazla miktarda ürün elde edebiliyoruz. Yani mesela 1,5 ml'i 1,5 ml ile sulandırıp daha fazla ürün elde edebiliyoruz. Bunun avantajı hem miktar olarak fazla olması hem kalıcılığı 1,5-2 yıl, hatta kolajen salınımını çok daha uzun süre devam ettiren bir dolgu. Birçok yönden avantajı var.
Gelelim bu dolgu hikayesinin, bu ele avuca gelmiş bu bebeğin doğum hikayesine. Ben biliyorum ki bu materyal yerli ve milli bir üretimle karşımıza geliyor.
Evet.
Şu ana kadar uzun yıllardır bizler, sen ben medikal estetikte yurt dışından gelen ürünleri çalışıp İngilizceye Türkçe'ye çevirerek, işte filanca dili Türkçe'ye çevirerek hastalarımıza kıyasıya güzellik yaratabilmek, hizmet sunabilmek için çabalar harcadık. Ama ilk defa gelen bilgiler Türkçe geldi.
Evet.
Çünkü Türkiye'de üretiliyor.
Evet.
Değil mi?
Evet. Tabii bizim için çok mutluluk veriyor bu.
Evet. Ve Türkiye'de üretiliyor. Tüm yurt dışına ihraç oluyor.
Yurt dışına da ihraç ediliyor. Türkiye'de çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Özellikle gerçekten Türkiye'de bu üretimden sonra çok fazla miktarda bu kullanılmaya başladı. Şimdiye kadar herhangi bir komplikasyon, herhangi bir yan etki tespit edilmedi ve çok mutlu ediyor bizi.
Çok şükür hiç görülmedi.
Aynı firma ayrıyeten hyaluronik asit üretmeye de başladı. O yüzden rahatlıkla bunu kullanıyoruz. Zaten bu kalsiyum hidroksiapatitin eski bir geçmişi var. Hem ürün CE onaylı Class 3 sertifikası var. Güvenle kullandığımız, yani emin ellerde yapılması gereken yerlere doğru yapıldığı müddetçe gayet başarılı ve dediğim gibi yerli olması da ayrıyeten bizi mutlu eden, ekonomik olarak da fiyat olarak da muadillerine göre daha uygun olan bir ürün.
Peki hocam, bu kolajen artırıcı dolguyu kullandıktan sonra hastalarımız normal sosyal yaşantısına ne zaman dönebiliyor? Bir de boyun çizgilerine uygulama yaptığımızda herhangi bir belirti oluyor mu burada? Bir şişkinlik tarzında bir görüntü oluyor mu? Onu sormak istiyorum.
Evet, şimdi bu kolajen artırıcı dolgular gerçekten şu açıdan da çok avantajlı. Belirli bir hacim oluşturmuyor. Yani yaptığınız bölgede bir şişlik, görüntüde bir anormallik oluşturmuyor. Özgür Hocam dediği gibi yani işte hyaluronik asit dolgularda görüyoruz, işte dudaklar tuhaf, işte elmacıklar daha farklı. Bunda öyle bir görüntü oluşmuyor. Kaldıkça dediğim gibi kolajeni salgılattıkça cilde lift etkisini arttırıyor. Bir de bir avantajı bunun, biz bunu sadece şekil vermek için değil, cildin elastikiyetini, cildin kalitesini arttırmak için de kullanıyoruz. Hastalarımız bu uygulamadan sonra hemen işlerine dönebilirler. 3-4 saat sonra makyajlarını yapabilirler. Bizim tek korktuğumuz bu uygulamayı yaptıktan sonra işte genelde bir hafta 10 gün saunaya girmemeleri, hamama girmemeleri. Yani aşırı sıcaktan uzak durduğu müddetçe hiçbir sakıncası yok. Her işlemine aynen olduğu gibi devam edebilir.
Hocam teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Bu kadar da güzel işler yapıyorsun. Sadece işinle ilgilenip hakikaten göz doldurucu sonuçlara imza atıyorsun. Sana teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Davetiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Böyle güzel bir programa beni davet ettiğiniz için ben de ikinize de ve ekibinize de teşekkür ediyorum.
Her zaman beklerim. Biz teşekkür ederiz.